Evet değerli izleyiciler, Zaman Mekan Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Ve sevgili Mehmet Hocam'la, Mehmet Yılmaz'la birlikteyiz. Bugünkü yayınımızda hocamla özellikle konuşacağımız konu TFF 1. Lig'deki takımların hani hangileri favori, hangileri ne yapar, şampiyon adayları kimler, işte hangi takım daha iyi hazırlanıyor gibi transferler bakımından böyle bir adım önünde olan takımlar kimler, işte nasıl bir lig bizi bekliyor gibi konuları konuşacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk abi, teşekkür ederim.
Nereden başlayalım hocam? Şimdi geçen sene diyorduk ki ya işte bu ligin 3 tane favorisi var diyorduk. İşte ana favori. Kim onlar? Herkes sayıyordu bunu. Yani bunu taraflı tarafsız herkesin saydığı Altay, Adana Demirspor ve Samsunspor deniyordu. Hatta 2,5 favori deniyordu. Samsun'u buçuk sayanlar vardı. Yani o da <laughs> hani Altay ve Adana Demirspor kesin. Samsunspor da yeni geldi. Belki tutturamayabilir falan da diyen bir şey de vardı. Yani bir Samsunlular arasında pek değil de Samsun dışında bu şeydi. Ve bu üç takımdan ikisi gerçekten çıktı.
Evet.
Öyle böyle allem ettiler, kalem ettiler, çıktılar Süper Lig'e.
Evet.
Samsunspor ise son anda çıkamadı. Ve evet, buna rağmen yani önceden öngörülebiliyormuş, yani onu demek istiyorum.
Aynı puanı topladı, çıkamadı. Evet. Evet.
Öngörülemeyen hiç kimsenin kendileri de dahil, yani Giresunsporları da dahil olmak üzere kimsenin yani önde gelen bir şampiyonluk adayı olarak görmediği, işte sezon başında transfer tahtası kapalı olan, geçtiğimiz yıllardaki başarısı bakımından da mütevazi, işte yaklaşık yarım asıra yakın bir zamandır Süper Lig görmemiş.
Evet.
Yani şey olarak da şimdi kimse alınmasın ama gerçekleri konuşuruz. Ekonomik olarak da hani futbol ekonomisini kaldırabilecek kadar bir potansiyeli kimsenin görmediği Giresunspor çok ciddi bir başarı elde etti.
Tabii.
Sezonun ilk çeyreğinden sonra ne diyelim sazı aldı eline ve sezonun sonuna kadar çok dar kadroyla başarılı olmayı bildi ve en sonunda kendisini Süper Lig'e attı ve işte hep beraber izleyeceğiz bakalım, Galatasaray maçıyla başlayacak.
Dar kadroyla. Tabii tabii. Tabii.
Buradan tüm Giresunlu dostlara da selam göndermiş olalım. Ama bunun dışında hani bir de şey deniyordu, diğer takımlar için deniyordu ki efendim bir de işte şampiyonluğa oynayacak takımlara çelme takabilecek potansiyelde takımlar var deniyordu.
Kırkpınar tabiriyle başaltı.
Başaltı.
Başaltı takımları.
Ama onları da hani favori görmüyordu kimse. Bu sene sanki böyle daha farklı bir lig bizi bekliyor.
Evet.
Ne dersin hocam? Sana bırakayım sözü.
Ya aslında lig eskilerin tabiriyle aslına rücu etti. Yani zaten böyle bir ligdi bu. Yani geçen sene istisnaydı. Geçen sene sürekli söyledik, fırsat reyonu gibi bir fırsat sezonuydu. İyi kadro kuran takımlar için. Çünkü adı ne olursa olsun birinci lig dediğimiz bu organizasyon her zaman Şansların birbirine yakın olduğu, kuvvetlerin dengeli olduğu ve bu nedenle rekabetin üst düzeyde olduğu. Evet, belki futbol zevki açısından çok üst düzey futbol oynanmıyordu ancak rekabetçi bir ligdi. Süper Lig'le kıyasladığımızda bile daha rekabetçi bir ligdi. Hep böyleydi. Tabii bunda ilk iki takımın direkt çıkması diğer takımların da playoff'tan dolayı şansını devam ettirmesinin, yani o mücadeleyi bırakmamasının da bir etkisi vardı. Oldukça rekabetçi bir ligdi. Böyle bir kimliğe sahipti. Sadece geçen sene bir istisnası oldu bunun. Şimdi bence tekrar aslına rücu etti. Dediğin gibi yani geçen sene işte Giresunspor'un durumu tam bir başarı hikayesidir. Yani az malzemeyle en iyi işi yapabilme becerisiydi. Bu anlamda bir kez daha kutluyoruz onları. Bu seneye baktığımızda ise ben bizim de taraftarı olduğumuz Samsunspor'un geçen seneki Adana Demirspor'un durumunda olduğu kanaatindeyim. Yani çok yüksek bütçeli takımlarla, yıldız isimlerle istediği başarıyı, şampiyonluğu elde edememiş ama sanki bundan ders almış gibi bir hali var. Yani aynı mantıkla devam etmiyor şu anda. Bizim transfer politikamıza baktığımızda da böyle. Daha artık tecrübeli. Çünkü başkan da tecrübelendi. Bunun dışında camia beklentiler anlamında da dizginlenmiş oldu. Daha gerçekçi her şeyden önce. Böyle bir yapılanması var ama geçen sene başında işte 2 takım, 3 takım, yani belki 4 takım falan sayabiliyorken bu sene zaten 19 takımlı bir lig ki bu iyi bir şey değil hiçbir zaman. Bence tek rakamla biten ligler hiçbir zaman iyi olmaz. Kalitesi düşük olur, eksik olur, heyecanı da düşük olur. Yani bu halledilmeliydi aslında. Hatta yani Sakaryaspor'un çıkarılması falan konuşuldu. Keşke çıkarılsaydı. Yani evet, haksızlık, adaletsizlik iyi de yani 2 yıldır, 3 yıldır zaten pandemi bahanesiyle bir sürü şey yapıldı. 3. ligde yeni bir lig kuruldu yani yeni bir grup, 18-19 tane takım alındı bir anda profesyonel liglere. O zaman bir şey denilmedi. Sakaryaspor alınabilirdi 20'ye tamamlamak adına. Yani ben buna bir futbol sever olarak itiraz etmezdim açıkçası. Şimdi 19 takım var ve tahminim yani %50'si favori.
Kim onlar?
Ya bunlar işte bir kere Samsunspor geçen seneyi mutlaka tamamlamak istiyor artık. Kaldığı hesabı kapatmak isteyecektir.
Hikayeyi tamamlamak isteyecek.
Yine geçen seneden devam edersek playoff oynayan takımlar yine bence yukarıyı zorlayacaktır. Yani Altınordu, İstanbulspor bunlar yine kadroyu büyük ölçüde korudular.
Burada araya gireyim.
Gidenler oldu ama
Altınordu epey şey verdi, pire verdi.
verdi ama Altınordu'nun bir şeyi var, geleneği var. Gerçi hiç playoff oynayamamıştı. Geçen sene bizim başımıza bela olma pahasına playoff oynadı. Ama isterse Altınordu yukarıyı zorlar yani yine, çünkü o alttan bulur çocukları.
Bütçesi de müsait. Yani isterse transfer de yapar.
Tabii yapabilir tabii.
İşte onun dışında şimdi alttan gelenler çok güçlü geldi. Üstten düşenler de güçlü düştü. Denizlispor istisna. Yani Denizlispor toparlayamayacak gibi görünüyor. Son anda büyük bir sürpriz olmazsa tabii Denizli bir
Denizlispor, Eskişehirspor'a benzetenler var.
yani Eskişehirspor gibi olabilir. Geçmiş yıllarda onun örnekleri vardı işte. Hemen pat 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 düşüyordu. Yani ya da şöyle oluyordu. Aslında düştüğünün ilk yılı son bir gayretle yukarıya oynuyordu. Eskişehirspor da öyle oldu. Playoff finali kaybetti. Keza Orduspor mesela. Düştüğünün ilk senesi yine bir şekilde kadroyu tutuyor. Son bir hamle yapıp çıkarsa çıktı. Mesela Antalyaspor da öyle olmuştu. Hatta Kayserispor'da. Onlar çıktılar ve kurtardılar. Eğer o ilk senelerinde çıkamasalardı çok büyük sorunlar yaşayabilirlerdi. Şimdi yukarıdan gelenlerden Denizlispor'u istisna tuttuk ama Denizli'de bir sanayi kenti. Belki son anda bir şeyler olur, bilemiyorum çok fazla.
Tabii yani yılların Denizlisi, biz isteriz ki şey olsun yani, başarılı olsunlar isteriz.
Evet. Evet. Ama işte yani futbol kültürünün çok baskın olması lazım kurtarması için. O bile yetmiyor bazen. İşte Kocaelispor'un yaşadıkları ortada. Yani koskoca Kocaelispor Türkiye'nin vergi rekortmeni 2-3 ilinden birisi. Takımı düştü, amatöre kadar düştü. Fakat işte taraftarının oradaki takdiri her türlü hak eden hem gelenekçi hem de inatçı tavrı ve romantik tavrı yani açıkçası. Çünkü orada Kocaelispor taraftarına bir alternatif de sunuldu. Yani Körfez FK adıyla bir takım oluşturuldu orada ve denildi ki ya o borçta düşüyor, hadi bırakın onu, hadi bunu tutalım. Ama öyle bir şey yok yani. Biz de bugün Samsunspor'un başına böyle bir şey gelse, Samsunspor amatör lige düşse, onun yerine işte Samsun Büyükşehir Belediyespor olsa da Süper Lig'de oynasa, ben Samsunspor'u tutarım amatördeki. Ötekinin maçına bile gitmem. Yani aidiyet hissetmem. İşte Kocaeli'de de böyle oldu ama o şeyi engelleyemedi tabii. Çünkü futbol maalesef çok acımasız bir tarafı var. Paraya bakıyor. Yani paranız yoksa marka değeri, isim, şu bu bir yerde tıkanıp kalıyor yani. Yine Gençler Birliği ve Ankaragücü işte marka değeri olan isimler, başkent takımları bunlar. Ki Ankaragücü'nün aslında Gençler Birliği'nin de düşüşü çok ilginç oldu yani. Ankaragücü yırttı, kurtardı, geliyor derken son 6 hafta tepe taklak gitti. Şimdi onlar işte kongre yaptılar, bir şeyler oldu, kadroyu tutacaklardır. Sonuçta yukarıya oynayacaklar yani, bu net. Alttan gelenler de şimdi Eyüpspor yani forvet hattına Umut Bulut'la Stancu'yu aldı.
Stancu.
Bogdan Stancu'yu aldı. Şimdi şey gibi yani bu lig için suikast timi gibi <laughs> yani böyle Amerikan filmlerinde olur ya.
Ben işte çift, çift mitralyöz diyorum ona.
<laughs> Evet. Yani Amerikan filmlerinde olur ya, adam işte şeydir, eski ajandır, emekliye ayrılmıştır ama bir telefon gelir işte, hey George yeni bir iş var falan.
<laughs>
Hadi gidelim o zaman. Eski ortağın Michael da geliyor falan <laughs> derler yani.
Ya böyle bir şeyi forvet hattı oldu yani Eyüpspor'un. Bir de İstanbul şehrinin takımı olması önemli bir avantaj yani. Futbolcular İstanbul'da yaşamak ister.
Ya bir de Eyüp 100 yılın şeyi tabii, bir semt takımı yani, çok eski bir takım yani.
Tabii semt takımı yani, evet. Şeyi de var. Tribün kültürü de var. O taraftarları falan bir camia baskısı oluşturacak semt kimliğinden kaynaklanan bir yapısı da var.
Var.
Şimdi Eyüpspor yukarıya oynayacak gibi duruyor. Yani görüntü.
Eyüp Sultan da var hocam. Yani şeyde dua da sağlam yani.
<laughs>
<laughs>
İşte ama dua ne bileyim yüzyılda Süper Lig'de olmaları lazım. Pek tutmayabiliyor demek ki.
Yani artık bilemeyeceğim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Dualarla ve paralarla değil. Parasız olmuyor çünkü modern futbol. Sadece duayla olmuyor. Yani Eyüpspor iddialı bir takım kuracak gibi görünüyor. Onun dışında Manisa FK zaten 4 yıllık bir yapılanma. Yani onların talihsizliği 2 sene önce Samsunspor'la aynı grupta olmaları oldu. Yani olmamaları gereken tek takımla aynı grupta oldular ve biz onları geçmiştik. Geçen sene namağlup şampiyon oldu. İyi bir şey var. İdealist bir teknik adamı var. Onun dışında iyi bir planlaması var. Sadece belediye ile ilgili sorunlar yaşandığıyla ilgili bazı şeyler duydum. Yani o maddi konularda.
O bizde de var.
Ama şöyle bizde bizim belediye şu an ihtiyacımız yok. Belediye takımı zaten Manisa FK. Yani ana sponsoruyla sorunları var gibi.
Anladım. Ha. Anladım. Ha.
Böyle bir şey olabilir ama öte yandan da işte bahsettik ya az önce Kocaelispor, işte esas Manisa Spor'da bölgesel amatör lige düştü. Yani Manisa halkı zaten futbola çok yatkın değil. Yani kusura bakmasınlar ama işte yıllarca Süper Lig oynadılar. Boş tribünler oynadılar. Sadece İstanbul takımlarıyla oynadıklarında o tribünler doluyordu. Yani çok böyle destekleyen futbol kültürü üst düzey olan bir lokasyon değil yani Manisa. Ama başarıyla birlikte destek gelebilir mi? Gelir. İşte orada da şu an Mümin Kasaboğlu stadında oynuyorlar. Yani amatörden bozma bir stat. İşte gerçek Manisa şehir stadına, 19 Mayıs stadına geçtiklerinde destek olacak mı? Bunlar göreceğimiz, yaşarken göreceğimiz şeyler. Yine çıkanlardan Kocaelispor.
Ama çok iyi bir kadro kurdular.
Ya zaten iyi bir kadrosu vardı. Yani yerlileri iyiydi. Şimdi oraya doğru yabancılarla donatabilirlerse çok ciddi bir şampiyonluk adayı Manisa FK. Ve Kocaelispor tabii bizim için artık yaşı 40'ı geçenler için böyle nostaljik tarafı da olan eski ahbabımız, işte eski rakibimiz, yani ilk gençlik hatıralarımızın çok olduğu bir camia. Önemli bir futbol kültürüne sahip taraftar grubu olarak. Yani bazen öyle oluyordu ki Kocaeli'nin maçlarında şehirden kimse gelmiyor. Özellikle eski İsmet Paşa'nın batı maraton tribünü komple dolu olurdu ve hepsi de tribün grubuydu. Tezahürata katılırdı. Yani normal çekirdek yiyen adam olmazdı stadında. Böyle bir şey var. Futbol kültürüne sahip komşu Sakarya gibi.
Marmara bölgesi takımları genelde böyle zaten. Yani Bursaspor falan da öyle tabii.
Bursa falan da öyle. Evet.
O biraz şeyle de alakalı. Sosyolojik tarafı da var. Yani şehirler göç vermiyor, aksine göç alıyorlar. Mesela göç veren şehirlerde tribüncülük biraz daha zayıf oluyor. Çünkü insanlar gidiyor. Yani ben bile Samsun'dan ayrıldım yani. Yani olacak iş mi? Ama gidiyorsun. Öteki oralarda öyle değil. Hem sosyoekonomik durumu da iyi ve hep o şehirde kaldığı için tribüncü olabiliyor. Tribüncü olduğu zaman da o şehre aidiyet hissetmeye başlıyor. Yani şimdi Kocaelispor taraftarlarının büyük bir kısmı aslen başka bir yerden gelmiştir. Ama onları Kocaelili yapan Kocaeli Sporlu olmak olmuştur. Tıpkı Samsun'da da bir şey örneği olduğu gibi yani. Şimdi böyle bir futbol iklimine sahip. Transferlere baktığımızda da yani bence sürpriz. Şöyle iyi futbolcular alınıyor ama nasıl performans sergileyecekler açıkçası o biraz soru işareti. Yani eğer tutturursa çok iyi bir takıma sahip olabilirler. Taraftar desteğiyle birlikte de ilerleyecektir. Yani o şampiyonluk koşusunu hem başlatacak hem de sürdürecektir. Biraz onu görmek lazım. Bir de teknik direktörle ilgili bir mesele var ortada. Yani Mustafa Reşit Akçay çok başarılı bir teknik adam. Çok beğendiğim bir emekçi her şeyden önce. Yani Hollanda'da teknik direktörlük eğitimi almak için arabasını satıp gidiyor. Eski futbolcu falan da değil yani, kıt kanaat geçinen bir insanken arabasını satıyor. Orada futbol eğitimi alıyor falan. Sonra burada zaten Tavşanlı Linyit, 1461 Trabzon maceralar çok başarılı alt lig anlamında. Fakat Mustafa Hoca hasta ve tedavi görüyor. Yani bir türlü atlatamadı onu. Allah şifa versin buradan, şifa diliyoruz kendisine.
Amin.
İşte takımda başladı çalışmalara falan. Ya antrenör, teknik direktörsüz nasıl olacak, nasıl bitecek? Böyle bir şey var.
Yardımcı hoca zaten hani Mustafa Hoca'nın yardımcısı götürüyor şu anda.
Evet, götürüyor ama işte Mustafa Hoca sağlıklı bir şekilde dönebilecek mi? İşin psikolojik tarafı da var. Yani inşallah atlatacak ama sonra belki bilmiyorum yani. Umarım devam eder. Yani çünkü altta başladığı o hikayeyi devam ettirir. Yani çünkü 1461 ile de Tavşanlı Linyit'le de 2B'den çıktı ve devam etmişti.
Tabii tabii tabii.
Yani böyle bir durumu var. Ama Kocaelispor'un bu lige gelmiş olması büyük bir şey, kazanç yani lig adına kazanç.
Türk futbolu adına böyle.
Tabii yani işte dedim ya, uydurulmuş, dayatılmış Körfez FK'ların bilmem nelerin olmasındansa Kocaelispor'un olması bin kere iyidir yani.
Ya Eskişehirspor da dönsün, ne bileyim hani Sakaryaspor gelsin, Diyarbakırspor gelsin.
Tabii, tabii.
Yani bunlar hep şehir takımları, evet.
Tabii. Yani şehir takımları gelmeli. Yani böyle bakıyoruz. Onun dışında işte kim favori olabilir? Yani zaten şu an Samsunspor dedik, Altınordu, İstanbulspor 3, Eyüp, Kocaeli, Manisa 6, üstten gelen 3 takımı da saydık 9. Bir de Bursaspor var. Yani Bursaspor'un durumu tam bir şey. Eskilerin tabiriyle ya devlet başa ya kuzgun leşe derlerdi. Yani ya iktidar oluyorsun ya da öldürülüyorsun yani devlet adamları için Osmanlı döneminde. Şimdi Bursaspor inşallah atlatacaklar. Genç bir başkan seçtiler ve her şeyden önce Bursasporlu bir başkan.
Çalışıyor, uğraşıyor. Parayla halledilemeyecek bir takım şeyler var. Burada şehrin desteği, camia kültürü, bunlar çok önemli şeyler. Yani gidip de bir selamla adam borcunu siler yani. Biz de Samsunspor olarak bunları çok yaşadık. İşte dosyaları yavaş yavaş kaldırmaya çalışıyorlar ama çok ciddi bir şey var. Borç yekünü var. Nasıl yapacaklar bilemiyorum. İnşallah başarırlar. Yani ben bütün samimiyetimle söylüyorum. Şimdi taraftar açısından, taraftar gözlüğüyle baktığımda Bursaspor'un yine zayıf bir kadroyla mücadele etmesi benim için avantaj. Ah ne güzel işte daha zayıf bir rakiple oynayacaksın. Ama ben öyle bakmıyorum. Yani Bursaspor'a çok saygı duyduğum için inşallah toparlarlar da güçlü bir şekilde karşımıza çıkarlar.
Bursaspor'un bir de ekonomik karşılığı olan oyuncuları var.
Evet ama işte onları satmak istemiyorlar. Yani satmadan nasıl toparlayacaklar?
Zaten satmadan toparlayabilirlerse şampiyon olurlar.
Evet. Evet yani o işte eski borçlar var orada çok ciddi. Yani onları inşallah çözerler. Çözdükleri zaman 10. Sıraya da, yani 10. sıraya derken 10. takım olarak da Bursaspor.
Favori takım olarak.
Tabii sıralama anlamında söylemiyorum da 10. takım olarak Bursaspor. Şimdi yani düşünebiliyor musun abi, dünyanın hangi önemli liginde 10 tane şampiyonluk adayı var?
Ben başkalarını da sayayım.
Ya şöyle Adanaspor, Boluspor sürpriz yapabilirler.
Ümraniye Spor geçen seneki durumunu hatırla.
Ümraniye yapabilir. Şu an o şeyi görmediğim için saymıyorum ben. Şu an başaltı durumunda bunlar.
Bandırma Spor 15-16 tane transfer yaptı bildiğim kadarıyla.
Yapabilir tabii.
Bütün takımı değiştirdi.
Balıkesir'de yapabilir. Geçmişte yapmıştı. Sadece o hamleyi şu an görmedim. Ama bu saydığım takımlar da sayı artırılabilir.
Bir Giresunspor olabilirler.
Olabilir. Tam onu diyecekler. Bir Giresunspor olabilirler. Yani çünkü Giresunspor'da dediğin gibi geçen sene ilk maç Balıkesir deplasmanı tahta kapalı yedeklerle çıktılar ve 3-1 kaybettiler orada. Mağlup olup döndüler. Ya olabilirler tabii ki. Ya böyle bir lig yani. Şimdi onun için heyecan dozu yüksek olacak yani bu kesin.
Sert bir lig olacak.
Evet ya şimdi bir de dünyada artık son yıllarda ligler bu sene kırıldı. Domine ediliyordu. Yani Fransa'da Paris Saint-Germain'in işte 8-9 yıllık şampiyonluğu bir anda değişti. İtalya'da Juventus'un değişti. Ya bu gibi örnekler çok. İşte Atletico Madrid yeniden o şeye girdi. Barcelona Real Madrid hegemonyasını yıktı. İşte bir Almanya'da olmuyor. Bizim Bayern Münih sağ olsun kimseye fırsat vermiyor. <laughs> Bayern Münihliyiz yani. <laughs> Onun dışında yıkılıyor. Yani Azerbaycan'da bile Neftçi Bakü'nün Karabağ'ı devirdiğini gördük. Yani çok uzun 7-8 sene aradan sonra. Ama o liglerde şey de çok fazla. Premier Lig'de genelde olurdu. Böyle 4-5 takım olurdu o da. Ama şu an 9-10 tane takımı evet bunlar kafaya oynayabilir. Hatta dediğin gibi 3-4 tane de yardımcı erkek oyuncu Oscar'a adayı var yani. Onlar başrole bile.
Keçiören var.
Tabii Keçiören var, doğru. Doğru.
Yani Keçiören'in stadyumunun şeyi niteliği de
Keçiören var. Evet onu da herhalde değiştirecekler. Başka bir yerde oynamasını isteyecekler.
evet inşallah öyle olur.
Doğrusu da o tabii.
Çok futbolcu sakatlanıyor orada, olmaz.
Olmaz. Tabii olmaz. O
Keçiören'in kendi oyuncuları sakatlanıyor her şeyden önce.
olmaz, doğru. Doğru.
Yani
Yani özetle bence bizi iyi bir lig bekliyor.
Aslına dönmüş, kendi kimliğini bulmuş bir lig bekliyor. İnşallah temennim şu. Geçen sezon olduğu gibi bazı takımların sözde havlu attıktan sonra bazı takımlara amiyane tabirle kıyak geçmediği bir lig olur. Mertçe, yiğitçe herkes çıkar. Elinden geleni ortaya koyar. Şaibesiz, düzgün bir lig olur. O zaman da zaten kimse itiraz etmez yani. Hak eden kazanır yani.
Evet. Bir de zayıf takımlar var. Şimdi ben sen onları deyince aklıma geldi de Menemen Spor var, Tuzla Spor var. Yani buna zayıf dedik ama hani bu ligde zayıf takım demek de zor.
Evet.
Yani bazı takımlar geçen sene hatırlıyorsun işte Eskişehirspor çok erken havlu attı.
Evet.
Ankara Spor da hakeza çabaladı ama son düzlükte o da döküldü.
Biraz çabaladı falan ama olmadı.
Ve sonuncu takım da hani şeyde kaldı. Yani Akhisar'da hani ekonomik olarak. Aslında bu ligin en önemli şeylerinden biri de ekonomi.
Tabii. Tabii. Futbolun öyle. Modern futbolun öyle abi.
Yani TFF 1. Lig'de özellikle Süper Lig'de mesela Denizlispor ve Erzurumspor bunu yaşadı geçen sezon. Hani ekonomik olarak yaptıkları yatırımın karşılığını sahada alamayınca ister istemez hem şey düştü. Hani biliyorsun Süper Lig'de puan karşılığı bir şey var. Gelir para alıyorsun.
Para alıyorsun. Tabii tabii.
Onu yapamadı şeyler. Yani o yatırımın karşılığını alamadılar.
Ya Erzurumspor'un bir de şöyle bir, onu da söyleyeyim. Yukarıdan gelenler dedik, Erzurumspor'u saymadık. Erzurumlu izleyicilerimiz şimdi ya bizi niye söylemediniz mesela Erzurumspor da yukarıdan gelen Ankaragücü ve Gençler Birliği'yle birlikte 3. favori takım. Yani o saydığımız 9 takım arasında o da var zaten.
Nasıl çıkılacağını biliyor bir defa. O kadar çok düştü çıktılar ki.
Biliyor. Kesinlikle biliyor. Bir de şöyle, bu seneki düşüşlerindeki en büyük şanssızlık bence seyircisizlik oldu. Biliyorsun evinde neredeyse hiç maç kazanamadı.
Evet.
Halbuki seyirci olsaydı, bir şehir takımı olduğu için Erzurumlular da yeni takımlarına, yeni Erzurumspor'a ilgi gösteriyorlardı. Yani tribünler doluyordu. Yani birkaç maç çevirebilirlerdi bence. Çünkü seyircisizlik onları olumsuz etkiledi.
Yani evet.
Tabii şu andaki şeyini bilmiyorum Erzurumspor'un. Yani takımı dağıtıyor mu? Mali durumu nedir? Çünkü belediyenin takımı, Büyükşehir Belediyesi'nin takımı. Eski Erzurumspor değil yani. O bizim 90'ların sonunda bildiğimiz Erzurumspor değil aslında ama belediyenin takımı ne derece destek verilecek? Çünkü ya ligde şöyle, ya paranız olacak, iyi bir takım kuracaksınız ya da paranız az olsa bile zaten iyi gelişmeye aday bir takımınız vardır. Geçmiş yıllarda işte Gençler Birliği, Oftaş'ın, işte Buca Spor'un yaptığı veya hatta bu sene Giresunspor'u da dahil edebiliriz buna. Yani çok bilinmedik oyuncularla dar kadroya rağmen iyi performans sergilediler. Ya da bunu yapacaksınız. Şimdi bazı takımların son durumlarını bilmiyoruz açıkçası. Yani ne gelecek, ne gidecek onu bilmiyoruz. Lig başladığında da görmüş olacağız.
Ligin ortalarına doğru her sene şey oluyor. Yani ilk devre iyi performans gösteren, çıkış yapan takımlar oluyor.
Hı hı.
Ligin Böyle hani yıl başına doğru, hani diyelim son ilk devrenin son haftalarına doğru bütçe problemleri başlıyor.
Tabii ödemeler başlıyor.
İşte ödemeler, futbolcular bakıyor ödemeler gelmiyor, eksik geliyor.
Ödeme sıkıntıları.
Futbolcular ona, yani tabiri caizse ona göre top oynuyor.
Evet.
İşte yani gelen para kadar oynuyor falan. Biraz
Devre arası takımını dağıtanlar oluyor mecburen.
devre arası tabii o kadar çok adam gidiyor şikayet ediyor TFF'ye gidiyor, benim paramı vermiyorlar diyor.
Tabii.
O zaman işte bonservisi karşılığında adamı gönderiyorlar falan.
Yani aslında şöyle, herkes bir şekilde yola çıkıyor. Fakat yolculuğun nasıl devam edeceği, yani o şeye belki başlangıç için de bir para buluyor. Hadi bakalım bismillah, formaları yaptırdık. İşte transferleri yaptık, şeyleri, ilk taksitleri ödedik veya peşinatlarını ödedik oyuncuların, kabul. Ama yola çıktıktan sonra o para akışını sağlayamazsan o zaman sıkıntılar yaşıyorsun.
Tabii devre arasında bir de transfer yapabilen takımlar oluyor. Bir de o var.
Tabii onlar da bekliyor yani oyuncusunu alayım diye. İşte bonservis alamıyor. Bu sefer oyuncunun alacağına karşı bonservisini veriyor iyi oyuncusuna.
Hı hı.
Ama şu an geçen seneyle kıyasladığımızda, yani geçen sene başında 3-4 tane takımı yani işte zayıf transfer de yapamayacaklar zaten. Tahtaları kapalı deyip alt torbaya atabiliyorduk. Şu anda öyle bir görüntü yok. İşte neyle karşılaşacağımızı da lig başladıktan sonra biraz biraz görmeye başlayacağız. Tabii ki bir şey, bu maraton yani. Dolayısıyla o maratonun her anını doğru koşmak gerekiyor. Hep önde olmak da gerekmiyor zaman zaman. Enerjini de doğru kullanmak gerekiyor. İyi bir lig olur. Bakalım yayıncı kuruluş ne olacak? İnşallah yine TRT verir. Çünkü halka inmesi açısından önemli. Yani şifreli kanalın verdiği ligleri çok takip etmiyor insanlar.
Evet.
Zaten yani ülkenin mutluluk mutsuzluk durumu ortada. Yani bunu politika konuşuyormuş gibi algılamasın izleyicilerimiz. Yani eski yıllara göre mutsuz bir ülkeyiz biz ve umutsuz bir ülkeyiz. Çok fazla elimizde de eğlence adına, ortaklık adına, yani herkesin ortak davranabileceği enstrüman da kalmadı. Futbol bunların en önemlilerinden birisiydi. Bu anlamda halen futbol bu kimliğini az da olsa muhafaza ediyor. Onun için de halka inmesi açısından açık bir kanalın ve özellikle TRT'nin zarara girme pahasına da olsa. TRT resmi bir kurum. Yani bizden vergi alan bir kurum. Ya varsın oradan zarara girsin. Yani başka nelerden zarara <laughs> girmiyor ki yani.
Şimdi konuşturma beni.
<laughs> Buradan evet TRT'nin yeni yönetim kuruluna sesleniyoruz.
<laughs> Şimdi sen başladın, ben devam edeyim. <laughs> Gel aman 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 girme şimdi o konular.
<laughs> Onlara sesleniyoruz. Maçları yayınlayın. Yayınlayın.
Maçları yayınlayın sayın yönetim kurulu yani. <laughs> Şimdi RTÜK bizim kanala da el atmasın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ya şeyi eskiden televizyonların arkasında halen yoktur da TRT yazardı satın aldığımız o tüplü televizyonların arkasında TRT bandrolü olurdu.
Yani Leyla ile Mecnun dizisinde de gidiyor ya, benden elektrik faturasından vergi almış bu TRT nerede deyip hatırlarsın o bölümü, Bakkal Erdal TRT'ye gidiyordu.
Evet.
İşte benden 8 lira vergi almışsınız, ne yapıyorsunuz bu parayı falan diye.
Vallahi o 8 lirayla efendim maçları verin.
8 8 16 bir aylık yani.
Maçları verin yani ya da YouTube'dan bizim vermemize müsaade edin.
<laughs> Maçları verin. <laughs>
<laughs> İki tane şey.
Evet, maçları verirler.
<laughs> Diğer seçenekte olsun. Evet hocam, ben aklımdaki soruları sordum. Senin söyleyeceklerini de alalım. Yavaş yavaş yayını kapatalım istersen.
İşte başlamasına bir ay kaldı aşağı yukarı. Yine uzun bir süreç. Çok şey değişir. Sonuçta bizim ligimiz. Yani bu önemli. İşte Avrupa Şampiyonası'nı da takip ettik falan. Çok üst düzey futbol oynandı. Elbette bize de pek çok hatıra bıraktı. Ama eski bir divan şiiri, daha önce de söylemiştim. Elin kaşhanesinden kuşeyi viranemiz yeğdir diyor. Yani elin köşkünden, sarayındansa senin küçücük bir oda köşen bile daha iyidir diyor. Senin çünkü. Ya bu ligde bizim ligimiz yani. O yüzden onun heyecanı farklı. Hele ki inşallah %50 de olsa tribünler açılır. İnsanlar sevdasına kavuşur. Çünkü daha önce de söyledim. Yani sanat anlamında sinemayı düşündüğümüzde sinemada filmi seyretmek sanata katılmak. Yani o sanatı yaşamak. Ama evde aynı filmi DVD'den veya televizyondan seyretmek o sanat olmuyor. İzleyici oluyorsun orada. Burada da öyle. Yani televizyondan maç seyretmek seni bir futbol izleyicisi yapar en fazla. Ama bizzat tribünlerde olmak lazım. Yani biz de mesela İstanbul'da arkadaşlarla o heyecan sardı. Şimdi Çarşamba Spor'un grubu belli olmuş. Hemen baktık İstanbul takımı var mı diye. 3 tane İstanbul takımı var. Ya da işte mesela Kasımpaşa'nın maçına falan gidelim diyoruz. Hem bileti uygun oluyor <laughs> hem de seyirci çok rağbet etmediği için, veya Karagümrük olabilir bu sene. Yani futbol seyretmek güzel bir şey. Yerinde seyretmek.
Eyüp'e gitti bizim Özcan Pur'da.
Ümraniye'ye, Eyüp'e zaten gideriz. Yani Süper Lig'i seyretmek anlamında diyorum.
Hayır, Özcan Pur'da seni misafir eder diye şey.
Gideriz gideriz. Özcan abi misafiri oluruz.
<laughs>
<laughs>
Evet, ben sevgili Mehmet Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Bugünkü yayınımızda değerli izleyiciler TFF 1. Lig'de neler oluyor bunu konuştuk. Şöyle bir hesap yapınca 10-12 tane kafaya oynayacak takım saydık. Düşecek takım pek fazla da yok dedik ama bu takımların bazıları şampiyon olacak, bazıları küme düşecek ve biz de Zaman Mekan Futbol ekranından TFF 1. Ligi takip edeceğiz. Bizler öncelikle sevgili Mehmet Hoca ve diğer yorumcularımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Mehmet Hoca'nın programının ismi de belli oldu. Bundan sonra Zaman Mekan Makinesi ekranlarında, Zaman Mekan Futbol ekranlarında Mehmet Hocam Futbol iklimi, evet, bir coğrafya terimiyle karşımızda olacak.
Futbol iklimi.
Futbol iklimi, Mehmet Yılmaz ile futbol iklimi diyeceğiz bundan sonra Mehmet Hoca'nın programlarına.
Bu kanalda sevgili Mehmet Hoca'yı ve diğer yorumcularımızı izleyebileceksiniz. Henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olmaya da davet ediyoruz. Güzel bir lig bizi bekliyor. Bir ay sonra başlayacak. Allah ömür verirse bu kanaldan sonuna kadar bütün heyecanıyla bu TFF 1. Ligi de tıpkı Süper Lig'i takip ettiğimiz gibi, tıpkı Avrupa futbolunu takip ettiğimiz gibi takip etmeye çalışacağız. Ben bizi izleyen herkese teşekkür ediyorum. Şimdiden herkesin bayramını kutlayarak bugünkü yayınımı da kapatıyorum efendim. Yeniden görüşmek üzere.